Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fons. Bugün tekrardan üç tane farklı hero ile oyun oynayacağım. Bunların başında Jabal olabilir, Gatlin olabilir. Bir de Victor olabilir. O zaman Gatlin'le başlayalım. Haydi maça geçelim. Evet, rakipleri buldu. Karşıda Osas var, Mark var. Bir de Aleta var. Bakalım, güzel map geldi. O yani oldukça uzak mesafeden sıkmaya çalışacağım. Aleta sıkıntı olabilir benim için. Ama Osas da var. Aleta yakına girer, Osas uzaktan keser. Yani bir tık sıkıntı. Vallahi helal olsun adam, adam tek attı lan. Neyse biz de merdivenden gidelim. Onu da aldık. Güzel, o da gitti. Ben şöyle bir bakalım. Aleta gitti, güzel. Aleta bir tık kötü oynuyor gibi sanki. Osas pencerede bekliyor. Gördüm marka. Gitti. Osas ulti açtı. Hadi be. Onun geldiğini görmedim, yoksa onu da alacaktım. Ya şu an üstünlüğü kurduk. Bakalım. Osas smoke attı. Rastgele sallıyorum da. Boşa. Yapma. Az daha gidiyordu. Hayda, pinge bak. Pini gördü. Güzel. Burada. Ah be, cana bak. Aldın Ripon'u da. Güzel. Aldılar. Canı birdi ya. Nasıl? Abi pinkten dolayı adam ışınlanıyor ya. Bu kötü.
Adam kesin yine buradan gelir. Aynen. Ah be abi. <laughs> Bu nasıl bir bug ya? Adam havada asılı kalıyor ya. dört bin oldu be. dört bin ping nedir be? Sen şaka mısın? Aşağıdan gelecek. Güzel. Aldık son kill'i. Yani bir tık ping sıkıntı oldu. Bir tık değil, bayağı bir sıkıntı oldu ping. Hemen bir bakalım. Altı leşimiz var. dört defa ölmüşüz. beş de asistimiz varmış. Bir sonraki hero hangisi olsun? Jabari mi olsun ya? Bize Jabari olsun. Rakipleri buldu. Karşıda Aleta var, Gloria var. Bir de Judex var. Büyük map geldi herhalde. Aynen öyle. Bakalım neler yapabileceğiz. Yani Jabari yani kill almak için yaratılmamış bir hero. Gel kanki benimle. Aşağıdan gelecekler kesin. Aynen öyle. Adam uçtu uçtu. Güzel çaldı. <laughs> Kanki kim burada? Judex mi burada? Sen de git. Hemen Gloria'yı bekleyelim. Gloria gelmedi. Judex geldi de. Abi ping'e bakar mısın be? Of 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 of. Abi bu ne? Üç burada. Abi. Ya pingine başlarım senin oyun ya. Adam ulti atacaktı. Güzel. Allah kanki canım yok. Can almam gerek.
Vur vur. Ben yukarı çıkalım. Aşağıda gördüm. Güzel ultisi de gitti. Adam güzel oynadı valla. <laughs> Hiç ulti atacağını düşünmedim. Göstermeyeceğim. Adam yukarı çıkacak kesin. Diyeceğim de yok be. Adam aşağıda bekliyor. Ulti at. Abi neden adam karşıma geldiğinde sürekli ping dört yüz oluyor, iki yüz oluyor? Sanki benle oynuyor. Arkadan Gloria mı sıkıyor? Aynen öyle. Vur kanki vur. Güzel. Böyle pusucular da. Ya biz Aleta ile uğraşıyoruz. Adam arkadan sıkıyor. Baksana adam nasıl pusmuş. Açıl be, açıl be. Ya bakar mısın? Yemin ederim telefonu kırmak istiyorum ya. Yemin ederim ya. Ya şuna bakar mısın be? Sen ne kadar bot bir insansın ya. Tam kaçtı be.
Aldın Ripon'u. Helalsin be. İki oyundur Pink'e gidiyoruz ya. İki oyundur ya. Ha bakalım. Dört leşimiz var. Beş defa ölmüşüz. Dört asistimiz var. Hani Javali tank hero'su olduğu için hani leş odaklı olmaması gerekiyor. Her neyse bir sonraki hero'yu seçelim. Victor. Evet, rakipleri buldu. Biz de üçledik. Karşıda Sindri var. Mark var, bir de Skadi var. Dar map geldi, güzel. Ya Victor dar map adamı ya. Büyük maplerde pek bir iş yapamıyor. Ah be, tam skill atacaktım. Aldın onu kanki. Güzel. Ölsene be kardeşim. Stun da işlemiyor ki. Kaç kanki, kaç kaç kaç. Ah be, gitme aşağı. <laughs> Bunlar geri gitti. Rahmer de gitti. Adamları gördüm. Güzel. Lan. Kanki onu güzelsin. <laughs> Bir aşağıdan can alayım. Bakalım burada mı? Yok. Yukarıdaymış. Ah be, stun'ı boşalttık. Adam nereye uçtu be? Lan dönmüyor. Güzel. Hemen bir yukarı çıkalım. Mark görünmüyor ya. Hadi be adama bak. Hadi be cana bak. Güzel aldı.
Güzel. Ben şuradan bir can almam gerekiyor. Güzel çaldık. <laughs> Allah kanki gider miyim? Hadi. Güzel. Kaç kanki, kaç kaç kaç. Ah be, arkadan sıkma sanmıştım onu. Son iki kill. Ultim de var. Son bir. Direkt ulti açıp içeri girdim. Güzel, Damer aldı. Güzel, M V P olmuşuz. Hemen bakalım. yedi leşimiz var. iki defa ölmüşüz. iki de asistimiz var. Güzel maçtı. Ee, bugünlük de bu kadar olsun. Eğer video hoşunuza gitmişse like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle.